Sakın konuş. Selam arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün Ecrin ablamla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi Brawl Stars'ta biliyorsunuz hedefimiz e, Lily'yi almaktı. Lily bayağı güzel bu arada. Arkadaşlar herkesi kesiyor sırayla ya. Kes, ateş kes. Lan nasıl ya? Bitti mi yani? Hiç farkında değilim bu arada. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir önceki videomda söylediğim gibi yine arkadaşlar gelen yorumlarınızı okuyacağım. Abone olan ve e, like atanların yorumlarını okuyacağım, cevaplayacağım videoda. Neyse devam edelim. Arkadaşlar şimdi şuradan lan arkadaşlar işte şimdi yine maçımızın sonuna geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi başka bir şey seçelim. Karakter. Şimdi şuradan bu, e, şey Shelly'yi seçelim. Arkadaşlar Shelly güzeldir ha.
Ama ba.
Ama ba. Neyse. Arkadaşlar. Neyse biraz susak ya.
Evet ya.
Dal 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 dal. Arkadaşlar şimdi kasalım biraz.
Şey, şey senin o zaman da silahında mermim yoktu. Ha? Abi sen bir kumbaraya yaz. Kumbaraya bir ba bas. Kumbaraya bas.
Arkadaşlar bir daha göstermiş olayım. Bayağı bir bastım. Baksana kızıyor ya.
Uyandı. Biraz daha. Ben biraz
Dön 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 dön.
poposunu aç.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu arada bugün gizem videosu var. üç like gelirse arkadaşlar, sadece üç like. Olur mu? Neyse devam edelim. Şimdiki bir gelecekteki ikiden iyidir, o yüzden bunu alıyorum ilk. Anam.
Evet ama hep ölüyor.
Ulan. Kim kimi öldürüyormuş gösteririm sana.
Öldürdün ki zaten değil mi?
Hı hı.
Yesi öldürdü onu. Değil mi?
Evet.
Let's go get him.
Abi Mecha Bo'yu al. Abi tarayı, tarayı denesene sen. Senin taran yok.
Yok yok. Benim taram yok.
Tara alsana.
Hayır.
Niye?
Sen sorasın diye. Neyse devam.
Tara kart atayım.
Neyse devam edelim. Melodiyi sevmiyorum. Boyu sevmiyorum. Ee, şurada bir yerde Jessie olması gerekiyor derken Jessie. Ha.
I put my friend?
Neyse arkadaşlar devam edelim böyle. Bışk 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 böyle bışk yapalım. Bışk yapalım. Ve bışk yapalım. Bışk yapalım. Bışk yapalım. Bışk yapalım. Bışk yapalım. Ay, lan lan.
Abi gece oldu.
Kaç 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 kaç.
Abim olmadan yapamazsın bunları.
Selamun aleyküm.
Değil mi abi?
Evet. Neyse devam edelim arkadaşlar. Vur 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 geberttik adamları be. Sık lan.
This will fix it. Where will I put my friend?
Babam niye böyle karakterler oynamak istemez bilmiyorum.
You can't save everyone.
Çünkü bazı çok seviyor.
Let the saving begin!
Neyse devam edelim. Arkadaşlar bu video bence çok da uzamasın. Mesela bir önceki gibi yirmi dokuz dakika olmasın. İstiyorsanız yapabilirim. Size bağlı arkadaşlar. E, şey abone olursanız daha uzun, like atarsanız daha kısa olacak arkadaşlar otuz dakikadan. on, pardon on beş.
Diving dynamite. I'm gonna have to write you up.
Devam edelim.
Blame the suit.
Arkadaşlar yani biz bu kadar kötü oynamayız ki.
Stand back. Trained professional here.
Normalde bu kadar kötü oynayan yani şey olur. Anlarsın.
Certified lifesaver.
Ee, hiçbir şey yenemez normalde de kötü olan. Neyse arkadaşlar.
Time to make a splash.
Bas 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 bas.
That's a warning. Silly diving dino defeats the wind. I dive, people stay alive.
Arkadaşlar fazla sustum sanırım. Neyse devam edelim arkadaşlar şuradaki hediyeyi alıp. Arkadaşlar şöyle şöyle devam ede ede şu efsanevi star hediyesini alacağız İnşallah. Param pek olmadığından Brawl Pass alamıyorum arkadaşlar.
Stand back. Trained professional here.
Neyse.
I dive, people stay alive.
Bas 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 bas. Hop. Bas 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 bas.
I'm gonna have to write you up.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sanırım benimle arkadaş olanlar var. Arkadaş olan kimse teşekkürler. Oha ya, tek vuruşta da ölmezsin yani. Neyse.
I thirst for aid.
Kim beni izliyordu? Aa, davet yokmuş. Neyse. Zaten fazla uzatmışım arkadaşlar. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, e, abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler.